Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma serüvenimize devam edeceğiz. Bakalım hayatta kalabilecek miyim? Bu da benim kuşum. Ötüyor. Çok tatlı. Çok severim kuşumu. Ee, açılsın şu Minecraft da. Öyle yapayım. Hadi ama ya Minecraft bir dakikayı götürdün neredeyse. Lütfen. Açılır mısın? Açıldı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Survival'a, yani hayatta kalmaya. Bölüm dört olacak bu galiba. Her şeyimizi kuşandık. Taş, taş devrindeyiz artık. Yavaş yavaş taş devrine geçiyoruz. Ee, güzel. Bence iyi. Aa, ekinlerim. Ekinlerim de ekmiştim hatırlarsanız. Hiç girmedim. Hiç de girmiyorum. Bir şey yapmıyorum. Bakın bunları. Bunlar büyümüş. Ne bunlarısı? Hiçbir şey yapmadım. Ellemedim. Dakika şuraya. Hmm. Yanlışlıkla buna bastım. Ha, balık tutacağım. Abi değişik şeyler oluyor. Artık avlanmaya başlayalım. Biraz ağaç kestikten sonra avlanalım. Ee, tamam ya, şu ağacı keselim de ondan sonra bitsin. O çok hızlı kazıyormuş. Kırıyormuş, kazmak değil. Kazmak taşlarda olur. Taşlarda, özel madenlerde. Diamond, gold, iron gibi. Yani altın, demir ve elmas. Aslında diamond mücevher demek.
Annem bana söylemişti, diamond mücevher demekmiş. Diamond elmas demek değilmiş. Mücevher demekmiş. Yani ben öyle hatırlıyorum. Ee, şimdi şuradan o yapabiliyormuşuz. Oh. Terledim de biraz. Neden terliyorum anlamadım. Şurayı kapatalım. Bana zorluk oluyor. Şurayı şöyle kapatalım ama. Küçültmeye çalışalım orayı. Oh. Aklıma bir şey geldi. Orası var ya. Orası benim her şeyimi karşılayacak. Yemekle ilgili her şeyimi. Ee, videoyu bitirdiğimde izlerken görüyorum. Kasıyor. Nedeni bilmiyorum. Ama kasmamasını istiyorum. Arkadaşlarıma falan soracağım. Çünkü çok az da olsa bir kasma görüyorum ben. Yani şimdi yapmaya başlayabilirim. Bu bir tarla. Neden daha önce düşünmedim ki ben? Aslında bu Minecraft kötüler için de iyi, iyi insanlar için de iyi. Kötüler e, bu Minecraft dünyasını patlatmak için iyi. Kötüler yani Minecraft dünyasını patlatır. Ondan dolayı eğlenceli olur kötüler için.
Neden kasıyorsun video? Video kasma. Acaba benim çektiğim videoda bir şey yok ama şeyde de bir sorun olabilir yani. Ee, bu video çektiğim programda bir yanlışlık olabilir mi? Bence olabilir. O tarlamızı da hazırladık. Çok yoruldum ya, bu ne? Arkadaşlar çok yoruldum. Bugün video e, biraz kısa olabilir. Eğer beni biraz tanırsanız YouTube'da şu an bir abonem var. YouTube'da hile yapan insanlara çok kızıyorum. Abone hilesi, like hilesi. Öyle çok kötü şeyler yapıyorlar yani. Neden yapıyorlar ki like şeyi falan? O onların bileceği iş. Şunları şöyle yapayım da sulanınca bunlara bir şey olmuyor. Suyu emince yani hiç normal toprağa dönüşmüyorlar diye biliyorum. Hadi suyu em. Ben de tam sevinmiştim.
Ha, tamam. Şu ağaçları dikelim. Ağaçsız kalacağız. Ben e, yakacak bir şey olduğundan dolayı dikmiyorum. Korkum geçti biraz. Ama yine de korkum devam ediyor. Yani gece gece çok kötü bir şey. Of, hadi hadi gir. Aslında acele ettiğimden dolayı. Aslında kapıya şöyle bir şey de mi koysam? İyi, yatayım. Bir şey olmaz değil mi? Yuh. Yine evin dışına çıkardı. Yuh dememin sebebi de anlayamadım yani. Hmm. Şunu şunu yapayım. Yapayım. Aslında bitkilerinizin hızlı büyümesini istiyorsanız hiç uyumayacaksınız. Uyuyunca zaman hızlı geçer fakat zaman hızlı geçmesi bunlara hiç iyi olmaz. Kırılmışlar da buraya gelsin ya. Şunu tahtalar değiştirmiş. Hem. Ya için üç, bunun için iki. Hmm. Dur. Marangozdan yaptırdığımız e, çocukların oynadığı kılıcımızı alalım. Artık öyle diyeyim. Ekmek yapacağız. Ve e, şimdiden madenimi yapmam gerekiyor. Maden değil. Ben oraya bir yer yaptım. Şimdi madene gideceğiz. Ürkmüyorum da değil yani. Madenleri, madenleri sevmem. Şuradan kırdık aldık.
Ulen. Didim. Tam daha pis bol kapalı. Hadi bunları koyacağım. Acayip gelişmek istiyorum arkadaşlar. Çok fazla üzgünüm ama ne yapayım? Kendimi acayip geliştirmek istiyorum. Onun için böyle yapıyorum. Hani beni de anlarsanız sevinirim. Oluyorlar. Senin kapımını istiyorum kapı. Buraya bir de küçük bir chest ayarlayalım. Minecraft'taki en gelişmiş ev adını alacak, en gelişmiş world adını alacak yer bence burası. Özel yeri var, şeyi var. Tabi daha bitmedi. Ha, daha bitmedi ki burası. Ben neyin kafasını yaşıyorum?
Buraya da fırınlar. Video e, bu zamanlarda biraz bir kasabilir şimdi. Şimdileri bir kasar. Sonra geçer. Buraya da bir şey koymak lazım. Buraya da crafting table'ları koyarız. Tamam. Hiç ışığı yok. Ee, şöyle yapalım. Bakalım. Gidelim. Daha birkaç yer daha yapsak mı yoksa hemen madene mi gidelim? O siz ben fazla sıktım. Ee, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Hepinizi seviyorum. Bay bay.